Hepinize merhaba arkadaşlar, yine ben Fidan. Kankalar, bugün yine size biliyorsunuz ki Cordelius karakterini almıştık yani Brawl Pass'ten. Ve Cordelius karakteriyle arkadaşlar hiç kupa kasmadık. Ama bugün sizlerle beraber kupa kasacağız Cordelius karakteriyle. Arkadaşlar, video geçmeyince video like atıp abone olmayı unutmayın. Cordelius karakteriyle hemen 100 kupa kasacağız. Bu arada arkadaşlar 2 kupa biliyor musunuz neden aldım? Elim yanlışlıkla oynaya çarptı. Onun için de bir maç yani 2 kupa aldık. Bir şey olmaz. Cordelius karakterini aynı şekilde 15 savaş kazandık görev var. Onu da yapacağız arkadaşlar. Yani video geçmeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada burada 50 altın varmış. 20 tane. 5 kredimiz de varmış. Hemen o zaman her size Cordelius karakteriyle kupalarımızı kasacağız. Aksesuarları, yıldız gücü, ultisi falan hepsini sizlerle beraber denemiş olacağız. Aynı şekilde bu hesabımızın 1390 mücevheri de var arkadaşlar. İlerleteceğiz bunları. Daha bir güzel kostüm geldiğinde almış oluruz arkadaşlar. Hemen ilk önce oynayalım bakalım Cordelius karakteri nasıl bir karakter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cordelius karakteriyle maçımıza girdik. Oyu güzel ateş ediyor. Gaz ilk karakterimiz. Gaz alalım. Hemen ultisini deneyelim. Ulti bastık da ne yapıyor? Adamı öldürüyor. Çok güzel lan. Güzel bir ultisi varmış. Oy, güzel bir şimdi. Aksesuarlar neymiş? Aa, Otis gibi. Otis'in aksesuarı şey gibi ya. Ultisi gibi. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Bence bayağı güzel bir kostüm. Seni de bir öldürelim. Evet. Öldürdük. Yüklerimizi toparlayalım. Bence bayağı güzel bir karakter. Yani deneyebilirsiniz. Bence almanıza değil arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Kimden Cordelius karakteri beğendiyse onu da mutlaka yorumlara yazsın bakalım. Oy, El Primo varmış. El Primo ne haber? El Primo aldık. Arkadaşlar hasarı da bayağı güçlüymüş. Çok güzel. Hemen devam edelim arkadaşlar. Oha, hasar görevini ilk defa bitirdik. Bu bayağı güzel oldu. Evet arkadaşlar, Cordelius karakterle kupalarımızı kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar min numara ya, ben bayağı beğendim Cordelius karakteri. Yani kromatiklerden en beğendiğim Cordelius oldu. Sizler Cordelius'u sevdiniz mi? Bunu da mutlaka yorumlar yazırsınız size. Çok sevinirim arkadaşlar. Hemen yüklerimizi toparlayalım. Burada bir El Primo'ya bir aks. Hayır. Allah Allah, can bayağı gitti Allah'ım. Hemen bu yüklerimizi toparlayalım. Hemen Lola'yı Oo, ya buraya kankam. Adam uy uy, bu arada bayağı büyük varmış. 7 yük bize yeter. Oy bul sana bir aks. Aa, bu yemedik ya. Ve bu ah be, bunu nasıl alamadık? O zaman bir aks daha iyi dizdirelim. Kanka ve işte bu. Çok güzel. Kupalarımızı kasalım, ilerletelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cordelius karakterler kupalarımızı kasmaya etmeye devam ediyoruz. Oo, burada bir tane B varmış. Lan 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 lan, öleceğiz öleceğiz lan, ah be. Lan Murat bir dursana oğlum burada. Neyse arkadaşlar, hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen maçımıza girdik. Bakalım artık buradan win gelecek. Hemen şu ilk yükümüz gelsin. Bu arada Cordelius karakterim canı bayağı az olduğu için birazcık sıkıntı oluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada bir tane ne varmış? Lan oğlum buraya ateş et ya. Emz varmış. Lan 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 lan. Hayır hayır. Al sana bir ulti. Ölmüyor lan adam. Hadi kankam. Arkadaşlar uy 4-5 yükleri, bu arada 100 kupayda çıktık arkadaşlar. Bu bayağı güzel oldu. Evet arkadaşlar, kupalarımızı kasmaya etmeye devam ediyoruz. Burada Mortis varmış. Şu Mortis'i alır mıyız? Jessie varmış. İlk Mortis. İşte bu. Mortis'i aldık. Hemen şimdi ultimizi de atalım Jessie'ye lan. Ulti değil mi lan sana, git öl. Kardeşim. Hemen hadi bakalım. Bu yüklerimizi de toparlayalım. Oo, yüküm varmış Barley. Yükleri nereye alıp gidiyorsun canım? Hemen Barley'i de aldık. Yüklerimiz gelsin bakalım. Var bir tane, evet, Hank varmış. Hank kanka gel buraya gel. Kankam içeri kaçamazsın. Hemen sana da bir ulti ve ulti diyorum. Aks ve aldık Stu'yu de. Bakalım arkadaşlar. Bu arada iki maçtan sonra 1000 jeton gelecek. Onu da alacağız. Bu arada 128 kupayda ulaştık. Kupalarımızı kasmaya etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da bir tane Eve varmış. Bu satan Eve. Kankam gel buraya. Öyle bir şey yok. Oy, Eve'yi iki attık lan. Abicim Cordelius bayağı güzel bir karakter gerçekten. Bu yan hesaplarında aldım zaten arkadaşlar. Bu üçüncü daha. Lan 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 lan. O çakal sen çakal. Lan ulti yemedi. Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Ulti yemedi lan adam. Ulti diyorum. Tövbe, adam aksımı yemedi ya, sen göreceksin. Ultim az kaldı zaten. Gel buraya seni geberteyim. Ultisi geldi, Allah kahretmesin ya. Nasıl bir şey, hemen devam edelim. Lan çakala bak ya. Senin ananı sikeyim.
Evet arkadaşlar, Cordelius karakteriyle kupalarımızı kasıyoruz, eritiyoruz. Burada da bir tane Poco ve Poco'yu da alıyoruz. Bakalım birkaç tane maç kaldı. Evet arkadaşlar, artık son maç kaldı Cordelius karakteriyle. Bu ham maçımızı da yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık Cordelius karakteriyle son maçımızdayız. Abi sesi alayım diye birazcık. Son maçımızı hemen yapacağız. Hadi bakalım. Oy, ne yapıyorsun Buster? Ve Buster'ı da alıyoruz. Az kalsın ölüyorduk. Ama Cordelius kralların kral karakteri. Hadi bakalım, burada bir tane Tara varmış. Şu Tara'yı bir ulti. Selamünaleyküm. Ne haber? Ve aldık. Buradaki yüklerimizi toparlayalım. Artık son maç. Son maçta win gelmesi lazım arkadaşlar. Cordelius bayağı güzel bir karakter yalnız ha. Burada bir tane ne varmış? Karıl. Ne haber kanka? Hemen Karıl'ı da alıyoruz. Korun varmış. Oo, Baz Baz ne yapıyorsun? Sen varmış. Oo, tank karakterler peşimizde şu an. Hemen şu ilk şu bazı da alalım ve sana da bir tane ulti ve işte bu. Hemen arkadaşlar son maçımızda da win geldi. 147 kupa mı? Oha. Hemen stadimiz geliyor. Tıkladım. Ender yazdı. Tıkladım. Her zaman gibi Ender Ender. Nasıl bir Endersin? Hemen arkadaşlar ödülümüz gelsin. Ne geleceksin? Güç puanı geldi. O yine sayı Ender Ender ve Ender geldi. Hadi bakalım. 145 kupa ve 1780 jeton da geldi. Bayağı güzel oldu. Bu arada arkadaşlar 6000 kupa olduk bu hesabımızda. Çok güzel oldu. Hemen 430 şeyimizi alalım. Kredimiz 435. Hemen şunları da toparlayalım arkadaşlar. 5 kredi. Hepsini de toparlayalım. Bugün 6000 kupa olduk. Sizlerden bu video güzel bir like bekliyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Abicim Cordelius'e bakar mısın? Min numaraya kostüm. Oy, bu arada ismi neydi lan bunun kostümü? Zehirli Cordelius da varmış lan. Oy oy, bayağı teklifler de gelmiş. 80 90 taş 1 TL oha. Lan bayağı güzel. Bunu arkadaşlar sizce zehirli Cordelius'umuzu alalım mı? Bunu mutlaka yorumda yazın. Bak 10 saatten sonra gidecek. Bunu mutlaka yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.